Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Bütünleme Sınavınızın sınav giriş belgeleri erişime açıldı. Sınav giriş belgelerinizi öğrenci sayfanızdan görebilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. O B S sisteminde şurada ana sayfada görüyorsunuz. Güz dönemi bütünleme sınavı sınav giriş belgenizi buradan görebilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. Bütünleme sınavınız önümüzdeki hafta sonu yapılacak, on beş on altı Şubat'ta yapılacak. Bütünleme sınavına sadece final sınavında başarısız olduğunuz derslerden giriyorsunuz. Final sınavında kaç tane dersi başaramadıysanız bütünleme sınavına sadece o derslerden katılıyorsunuz. Güz döneminde aldığınız tüm dersleri final sınavında başardıysanız bütünleme sınavına katılmıyorsunuz. Peki bütünleme sınavı sonucunda da başarısız dersiniz olursa ne olur? Bütünleme sınav sonucuna göre de kaldığınız dersiniz olursa yaz okuluna kalır veya seneye aynı döneme kalır, seneye güz dönemine kalır. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri de on yedi Şubat'ta başlıyor. Sınavdan hemen bir gün sonra. Bütünleme sınavınızdan hemen bir gün sonra, yani gelecek pazartesi günü bahar dönemi kayıt yenileme işlemleriniz başlıyor. Bahar dönemi kayıt yenileme ile ilgili arkadaşlar detaylı video pazartesi günü, gelecek pazartesi günü hazırlarız. Kayıt ekranları, ders seçimi ekranları on yedi Şubat'ta açılacak. on yedi Şubat pazartesi günü detaylı video hazırlarız. Öncelikle bütünleme sınavınız bir yapılsın. Bütünleme sınavınızdan sonra kayıt yenileme olacak. Bahar dönemi kayıtları olacak. Bütünleme sınav sonuçlarınız henüz açıklanmamış olacak kayıtlar başladığında, ancak güz dönemi ile bahar dönemi arasında herhangi bir bağlantı olmadığı için güz dönemi bütünleme sınav sonuçlarınız açıklanmadan bahar dönemi kayıt yenileme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu konularda ayrıca detaylı videolarda zamanı geldiğinde hazırlayacağız. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Gelişmeleri buradan paylaşıyor olacağız.